yirmişer piksel değer veriyoruz arkadaşlar. Tamam.
Vallahi çok güzel oldu ha.
Margin ne? İkişer değerim o da.
yirmişer piksel.
Margin ne? yirmi. Tam beş renkte.
Herkes de şu şekilde mi arkadaşlar?
Vay anasını, çok güzel oldu vallahi.
Gayet güzel duruyor bence.
Aynen hocam.
Yapamayan varsa yardımcı olayım.
Bakalım. Yok, benim çok bitişik.
Bir bakın. Bir de şu line ikinin height değeri vardı ya arkadaşlar. Line ikinin height değeri. İmajımız yüz yirmi piksele yakın. Onu lütfen yüz yirmi yapar mısınız? Line ikinin height'ını yüz yirmi yapar mısınız?
Ha,
Evet, news'ı da alıyorum slice aracımla.
İyisin tabii.
Abi bak ben sana ne istiyorum?
Ben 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 hiçbir şey
Ne istiyorum bak ben bunu istiyorum. Ben istiyorum.
Nasıl bütün
Seymour'u aldık.
Tamam mı?
İyisin tabii. Aa, benim Seymour yanlış yerde duruyor abi. Gitti. Bir şeyler oldu buna ya.
Ben sana dedim ya.
İçmiyor.
Dedim ya. Bende de böyle bir şey
Abi müsait olduğunda benim buraya bir uğrar mısın ya?
Ben
İyi, bende hiç diye bir şey yok lan.
Niye dosyada şimdi?
Yine Save for Web and Device diyorum.
Şş, o yok, o yok bende.
Save diyorum. P N G formatında export ediyorum.
Ne oluyor?
All slices değil, selected slice oluyor. Bu da news olarak adlandırılıyor.
İyi, yok abi.
Benim de yok ya.
Ben yapmıyorum bunu, yok bende.
Ve bu news'ı proje klasörümün içine aktarıyorum arkadaşlar.
Abi benim bu şeyin yarısı nerede? Ben sana dedim yerde patlarız biz diye.
Gelmiyor.
Abi benim bu tasarım Photoshop'taki yarım.
Neden oldu?
Elemanın sesi var ya.
Aşağıdakilerin hiçbiri yok. Onları bana verme şansın var mı ya?
Tamam, yardımcı olayım.
Ben vereceğim ben.
Geliyorum.
Gelsene sen gel gel.
Burada ne yapıyorsun?
Ver, verecek misin? News diye mi kaydettin?
Değil.
Abi öpeyim ya ya.
News diye kaydettim.
Sen kalksana abi.
<laughs> Öpeyim abi.
<laughs> Eren abi de gitti ya. Koptu Eren abi, yok yani artık.
Yok yani.
Eren abi de kayboldu. Şurada ne yapıyorsun kız? Gazel mi okuyorsun öyle? Elinde koyayım sana.
Şimdi geliyorum line'a. Line'ın özelliği neydi arkadaşlar? Background imaj vardı. Background imajı kaldırdım. Background imajı kaldırdıktan sonra height değerine ne diyorum burada? Height, height değeri out oluyor değil mi arkadaşlar? İçine gelecek nesne kadar. Float left dedik. Background pozisyonunu da kaldırıyorum. Çünkü burada text align center diyerek ben içine gelecek ne olursa olsun tam ortada yer almasını sağlayacağım. Tamam. Sonra arkadaşlar şunu yapacağım. Margin, margin, bottom yirmi P X, margin top yirmi P X diyorum. Bir de bunlara arkadaşlar ne değer vereceğim? Padding. Padding bottom. Şöyle de yazabilirim. Bakın padding diyebilirim. Bu nasıl başlar? Üst şey e, alt pardon. Üst sağ so, e, üst sağ alt sol. Üst on P X boşluk sağ sıfır P X alt on P X ve sıfır P X diyerek bunun üstüne ve altına değer vermiş olurum. Onu da şuradan görebilirim. Line'ın özelliklerine şuradan hemen ulaşayım. Bakın görüyor musunuz? on üste verdim. Alta on verdim. Sol ve sağa sıfır verdim. Tek satırda da kod yazabilirsiniz bu şekilde. Anladık mı? Sorun var mı? Yok. Şimdi ne olmuş oldu? İzleyin, yapmayın. İzleyin. Şimdi ne olmuş oldu? Line'ın özelliğini kullanan sayfa içindeki öğeler patlamış oldu. İstediğimiz gibi olmayacak. Ne yapıyorum? Source code'a geliyorum. Line'ım benim nerede vardı ilk? Şurada vardı değil mi? <clears throat> En üstte yani. Şurada. Hemen geliyorum buraya. İmajı çağırıyorum. Şuradan. Şuydu. Değil mi? Bakalım bir tasarıma nasıl gözüküyor şimdi.
Şu anda sorun var mı? Yok değil mi? Bunda. Düzgün bir şekilde geldi. Şimdi buna uygulatacağım aynı işlemi. <clears throat> O da aşağıdaydı. Line iki idi. Sadece ikiyi kaldırıyorum. Ve arasına girerek arasına girerek arkadaşlar imajı çağırıyorum. Ve tekrar tarayıcı ön izlemesi. Evet. Var mı bir sorun? Tek kod ve pürüzsüz bir çalışma. Aynısını yapın hemen. Son eklemiş olduğumuz line'ı arkadaşlar kopyalayıp section'ın artına altına yapıştırıyorum. Section'ın altına yapıştırıyorum. Ve bunun içine son slice'ladığım imajı çağırıyorum. News.
Hocam line ikiyi komple mi siliyoruz?
Efendim?
Komple mi siliyoruz?
Line ikiyi komple siliyoruz. <clears throat> Bakın news e, tam ortada gözüküyor. Onu düzenleyeceğiz. Siz de yapın hemen.